Alo.
Combay'la Bici aradı demin. Ne yaptığını bilmiyorum ama galiba onları ikna etmeyi başarmışsın. Toplantı yapmak istiyorlar.
Ee, aferin onlara. O zaman yarın bizim villada buluşup işi resmileştirelim. Hadi ben kapatıyorum artık.
Topçuoğlu henüz yoğun bakımdan çıkmadı. Eğer ölmez de yaşarsa başımıza bela olacak malum Ertan.
Ya Bici ile Combay'ı biz tarafımıza aldık. Adamın kolu kanadı zaten kırıldı baba. Zaten bence sen bunları bu kadar düşünme. Tamam? Kafana takma yani. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz daha geç kalsaydın hiç gelmeyeceğini düşünmeye başlayacaktım.
Çok trafik vardı. Müşteriler nerede?
Müşteri falan yok. Bu gece tek müşteri sensin. Otursana. Evet. Yemekten önce sana vermek istediğim bir şey var. Umarım beğenirsin.
Bu çok güzel bir şey ama ben bunu kabul edemem.
Neden?
Bu doğru olmaz.
Peki anlıyorum. Bunu kabul edeceğin gün gelene kadar. Lütfen sadece bu gece benim için tak. Üzerinde nasıl gözüktüğünü görmek istiyorum. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. E, şey, yemekler soğumasın.
Neyse.
Ne yemek pişirdiniz?
Vallahi onca yemek kitabını karıştırıp hiçbir şeyimi yapamayacağımı anladıktan sonra karar verdim.
Ne bu?
Bu Ertan türlüsü. Tat bakayım on üzerinden kaç vereceksin?
Fena değil. Yalnız eti biraz daha pişse daha iyi olurmuş. Tuzu salçası yerinde ama. Bir de şey...
Nurgül.
Efendim?
Dün söyledim sana benim hayatımda e, bazı değişiklikler oluyor son zamanlarda. İki gündür kendimi çok özgür ve mutlu hissediyorum. İki gün önce olsa sana söylemeye cesaret edemezdim ama
Neyi söylemeye?
seni sevdiğimi. Biliyor musun bu gece her şey daha önce hiç yapmadığım şekilde özel olsun istedim. Çünkü eski Ertan böyle davranmazdı. Eski Ertan hiçbir kadına yemek pişirmedi. Eski Ertan hiçbir kadına böyle içinden gelerek seni seviyorum demedi. Bence aşk diye bir şey yok. Şayet eğer varsa Nurgül o sen olmalısın.
Ben... Bu biraz ani oldu benim için.
Sorun değil, ben de zaten senden hemen bir şey beklemiyorum. Tek umudum işte zamanla beni sevmen.
Bunun için uzunca bir süre beklemek zorunda kalacaksınız.
Niye? Yoksa hala eski kocanı mı seviyorsun?
Kusura bakmayın. Ben gitmek istiyorum.
Niye? Yoksa hala eski kocanı mı seviyorsun?
Burası mı?
Hı. Bak usta lokumları ocağa dizmiş bile, gel. Kolay gelsin usta.
Vay Ahmet, hoş gelmişsin. Sen de hoş gelmişsin bacım.
Hoş bulduk.
Salih Usta on numaradır Nurgül. Öyle telmaşa kebapçılara benzemez ha. <laughs> Bir kere her şeyden önce Adana'nın kıymasını zırhla çeker. Sonra pilavın yanına asla kebap koymaz. Sonra her daim önünde soğan salatası, maydanoz, roka hiç eksik etmez yani, sağ olsun. Öyle değil mi usta?
Öyle. Ne atayım size? Ne yersiniz?
Ne yersin Nurgül?
Ben pek aç değilim aslında.
Olur mu? Yeriz bir şeyler. Usta at sen at. Önce çöp şiş at, oradan beyti intikal ederiz biz.
Tabii olur.
Ne oldu? Beğenmedin mi burayı?
İlk yemeğimizde beni ocak başına mı getiriyorsun Ahmet? Bravo yani.
Ya kızım mevzu ağız tadıysa ha ocakbaşı olmuş ha restoran. Hem sana bir şey diyeyim mi? Burada aldığın tadı Sivas'ın en kaliteli restoranında bile alamazsın. Ne oldu?
Duman ciğerlerime kaçtı, ne olacak?
Kalkalım istersen.
Lütfen.
Kalsın usta bizimkiler.